Sectorpedia'nın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz arkadaşlar. Uzmanlar listesindeyiz ve uzmanlar listesinde çok da değer verdiğimiz bir konu e, içerisindeyiz. Çok da e, hem deneyimli hem de samimi sohbeti olan ki kuliste biz samimi sohbet yaptık. Oraları yayınlamayacağız. İşte o da benim biraz artım olsun. Beleşi beleşine çalışıyoruz. E, ister istemez burada o da benim biraz avantajım olsun. Teleskop nokta com'un sunduğu bölümümüz başlıyor. Kübra Çelik var yanımızda. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Ben şöyle tanıtayım. Özel eğitim ve çocuk gelişim uzmanı olarak geçiyor ünvan. Siz düzeltebilirsiniz.
Ee, evet, çocuk gelişimcisi Kübra Çelik olarak düzeltiyoruz bunu.
Tamam. Tamam.
Ee, Kübra Çelik, çocuk gelişim sektöründe ve özel eğitim sektöründe sekiz yıldır çalışıyorum.
Hı hı.
sekiz yıldır özel çocuklarla bir aradayım. Böyle minnoş bir hayatım var benim çocuklarla ilgili.
Ee, küçüklükten beri seviyordunuz herhalde. Şundan dolayı insanların da özellikle manevi duygulara uzanan ve yorgunluğa karşı olan bazı sektörlerde, bazı uzmanlıklarda küçüklükten gelen bir genetik bir şey var.
Evet.
Yani ben çocukları seviyordum, o yüzden tahammülüm çok yüksektir gibi. Yani çünkü kolay bir iş olmadığını düşünüyorum.
Yani özel çocuklar aslında yoktu benim hiç e, dünyamda. Üniversite bitirdiğim dönemde de yoktu. E, üniversite bitirdikten sonra bir arkadaşımın kurumuna çağrıldım. Hatta ben yapamam falan diyerek başladım mesleğe. Evet, rehabilitasyon merkezinde çalıştım.
Rehabilitasyon merkezi mi? Hı hı.
İlk özel çocuklarla orada tanıştım.
Hı hı.
E, başladığımdan beri de bırakamıyorum. Yani çocuklar ayrı bir dünya, özel çocuklar bambaşka ayrı bir dünya benim için.
Peki bu doğru bilinen bir yanlış var hocam. Mesela özel çocukların tanımını e, açabilir miyiz? Çünkü çok fazla hem yazılı hem de e, video var bununla alakalı ama özel çocuk ne demek? Yani bir ayrımcılık olduğunu düşünmüyorum. Sadece bunun bir kalıbı var bence.
Evet, evet. E, Yani özel çocukları şöyle anlatabiliriz. Şimdi e, daha öncesine gideyim ben. Engelli, işte özürlü cümlesini kullanmamamız için e, ve tanısı konulan çocuklara hastanede doktor tarafından, işte rehberlik araştırma merkezlerinden, RAM'lardan tanısı konulan, tanısı konulan çocuklara biz özel çocuklar diyoruz.
Hı. Hı.
Yani bu cümleyi aslında ailemize, çocuklara, e, evet bunlar da bizim farklı, hani artı bir sevgi gibi düşünün. Onlar bizim için özel olduğunu hissettirmemiz gerekiyor.
Hı.
Hem aileye hem çocuklara.
Hı hı.
Çünkü ailelerin de e, psikolojik olarak çok yıprandıkları dönemler olduğu için bizim aileye yaklaşımlarımız da daha böyle ılımlı olabilecek şekilde böyle bir cümle kalıbının içine konulmuş.
Evet. Ya ebeveynler de kendi aralarında mesela bu kapsamda özel görülen bir şeyde ebeveyn özel çocuk demiyor kendi çocuğuna.
Evet.
E, sadece durumunu farklı bir cümleyle anlatmaya çalışıyor.
Ya tanısı nedir? Mesela otizmdir, çocuğum otizm, işte hiperaktiflik bozukluğu vardır, çocuğumda zihinsel engelli vardır.
Hı hı. Hı hı.
Hani bu tarz terimler de kullanılabiliyor ama biz bu terimlerin dışını böyle tam kapsayacak bir şekilde evet bunlar özel çocuk. Gerçekten özel çünkü onlar.
Evet.
Yani onlar sevgi çocuğu, sevgiyle anlaşabiliyoruz.
Kalp olarak da öyleler ama hocam gerçekten.
Evet, hepsi öyle.
Yani her çocuk masum doğar.
Evet.
E, hayat deneyimlerinden veya yaşam koşullarından, çevresel faktörlerden veya coğrafyasına göre şekil alıyor ya.
Hı hı.
E, her çocuk saf doğuyor. Kalbi temiz doğuyor. Ama etkilenmeden işte onlar daha az etkileniyorlar veya etkilenmiyorlar. Çünkü onlarda bildiğim kadarıyla, ne olur yanlışsam düzeltin, ben de uzmanı değilim ama e, gözlemlediğim ve okuduğum kadarıyla e, mantık yerine biraz daha programlama oluşuyor.
Evet. Evet. Evet.
Programlama olduğu için siz kötülüğü özellikle göstermediğiniz sürece kendi deneyimlerinden ders çıkararak bunu yapamıyor.
Evet.
Yani ben bundan zarar gördüm ve ben buna karşı temkinli olmalıyım dediği şey aslında kötülük baktığınız zaman veya iyi insanlıktan biraz daha ayrışma gibi geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Ama onlar yapamıyorlar.
Çünkü sevgi çocuğu hepsi ama bir de şöyle bir şey var. Onları da yaşamasını gerekiyor çocuklar.
Hı.
Onun da o hissi, evet ben e, bu hissi de yapabilirim. İşte öz bakım becerilerimiz gibi. Nedir özel çocuklarımız öz bakım becerilerini yapamaz.
Hı hı.
Biz bunları anlatırız. Gerekirse bir yıl, gerekirse iki yıl, altı ay biz bu çocuklara e, bunları öğretmeye çalışırız. Ama bu kötü olan duyguyu da hissetmesi gerekiyor aslında.
Hı hı.
İşte parmağı yandığında evet benim bu hissi yaşamam gerekiyormuş dediğinde de anlamalı. Tabii her çocuğumuz değil, bunu anlayabilecek seviyede olan çocuklarımız.
Hı. Peki hocam bir e, yine araştırmalar dahilinde mesela yöntemler var özel çocuklarla alakalı. Ee, bir bugüne kadarki yaptığı takıntıları veya işte her, sadece e, ben bildiğim kadarını paylaşmak istiyorum.
Aha.
Ee, yaptığı alışkanlıkları sıfırlayıp ona yeniden e, işte motor kabiliyetlerini vesaireleri kazandırmak.
Evet.
Diğer tarafta da e, hassasiyeti ve takıntısı üzerine gidip onu geliştirmek.
Evet.
Şimdi bir takım uzmanlar diyor ki hayır bu yanlıştır. E, takıntı üzerine gidemezsiniz. Evet çok yetenekli olabilir ama diğer tarafta hayat fonksiyonu, hayat fonksiyonları çok iyi yapamaz.
Evet.
Ama diğer uzmanlar da bunu savunuyor. Tam tersini savunuyor. Bu konudaki norm nedir?
Şöyle, e, ben her zaman şunu belirtiyorum. Haftanın beş günü, yedi günü çocuk eğitime gelsin. yedi gün boyunca eğitim alsın.
Hı hı.
Biz istediğimiz kadar bu eğitimi verelim. Aile eğitimi bize destek vermediği sürece o çocukta hiçbir gelişme olmuyor. Yani buradaki en büyük etken aslında evet takıntıları olan çocuk, olmayan çocuk, e, bize destek verecek kişi bu çocuğun e, bizim gerçekten topluma bir birey olarak kazandırabileceksek aile bize destek vermeli.
Hı
Aile eğitimini ben her zaman vurguluyorum. Tüm videolarımda, tüm seminerlerde her zaman söylüyorum.
hı hı.
Aile eğitimi, yani evde çocukla, anneyle baba böyle bir yarım saat bizim yaptıklarımızın tekrarını yaparlarsa inanın o çocuk bir yılda gelişeceğini altı ayda, beş ayda gelişen çocuklar var.
Peki bu duyarlılık genel olarak tabii sizin nezdinizde, özel nezdilde değil ama genel olarak uyguluyorlar mı veya duyarlılık gösteriyorlar mı kendi çocukları olmasına rağmen?
Evet. Ya ben Gaziantep için konuşayım. Türkiye'ye böldüğümüzde de yüzde doksan diyebilirim.
Hı.
Ee, özel gereksinimli çocuklarımızın ailesinde e, tüm veriler hakkında da söyleyebilirim bunu.
Hı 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 hı.
Yani yüzde doksan diyebilirim ya. O kadar ki az bir e, kısım var aile eğitiminde.
Hı.
Ee, özel çocuklarında çok olması gerektiği zaman tam tersi e, özel gereksinimli çocukların aile eğitimi yapmıyorlar. Yani çünkü onların açısından da düşünmek gerekiyor. Onlar da psikolojikman çok etkileniyor.
Tabii tabii.
Hani biz kırk dakika seans aldığımızda zorlandığımız dönemler oluyor.
Hı hı.
Onlar bir ömür beraber vakit geçiriyorlar. Yani onların da destek almalarını her zaman öneriyorum ben.
Peki e, hani bunlar aslında e, toplumda doğru bilinen yanlışlar dediğimiz seri olduğu için ben bunu aydınlatmak isterim sizin deneyimlerinizle.
Evet. Evet.
E, ebeveynlerin zarar gördüğünü söylediniz az önce ve benim de araştırdığım kadarıyla karşıma çıkan raporlarda şunlar var.
Hı hı.
E, evliliklerin zarar gördüğü ve bu süreçte e, yuvaların anne babanın ayrılması gibi süreçler var.
Evet. Evet.
E, bunun psikolojik tabii ki yükü çok fazladır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Ama bunu aşabilmek için bir danışan oldu mu veya bunun için bir e, uzmanlığınız e, var mıdır paylaşabileceğiniz?
Ee, şöyle kaygı düzeyi çok e, sıkıntılı olan çocuklarımızda direkt zaten anlıyoruz. Ya anne baba problemli ya anne baba ayrı. E, gerçekten bu çocuk evde bir şeye maruz kalmış. Bu genelde işte okul öncesi dönemde çok rastlıyoruz bunlara.
Hı.
İşte altı yaşında, işte beş yaşında, dört, yedi yaşına kadar bu süreci e, sıfır altı yaş arasındaki çok kritik bir dönemdir ya. Çocuk onu e, belli ediyor.
Hı hı.
Aslında çocuk bize anlatıyor. Hareketleriyle, yaptıklarıyla. Yani evet, elinde bir su şişesini indirmediği zaman sınıfta evet bu çocuk bir şeye bağlı, bu çocuğun kaygı düzeyi var, bu çocuğun kaybetme korkusu var.
Alışkanlıklarıyla. Hı.
Ee, bunun gibi birçok öğrencimiz de çok fazla oldu. Normal çocuklar ama bunlar, normal gelişim gösteren çocuklar.
Hı hı. Ee, peki ben de sorulardan da bir böyle arkası arkasına soru geldi ama <laughs> ben de e, hem aklımdakileri araştırdığım kadarıyla sormak istedim.
Evet.
Bir de sizler için hazırladığımız uzmanlığınızla alakalı sorular var. E, bu uzmanlıkta en çok zorlandığınız konu veya an neydi? Nasıl aşıyorsunuz? Bunun bu işi yapmak isteyene altın değerinde bir öneriniz var mı? Sizin keşfettiğiniz ve bu genel geçer bir şeydir.
Evet. Yani en zorlandığım genelde e, anne ve babanın, daha çok annenin e, tanı konulduktan sonra çocuğuna e, kabul ettiği, evet benim çocuğumda bu sıkıntı var, e, O duygusal an yanımızda ağladığı zaman, e, işte ben kabul edemiyorum, hocam nasıl olacak, ben ne yapacağım?
Hı.
O kaygı düzeyini o ailede gördüğümüz kısım en zorlandığım an. Çünkü ben çok duygusalım. E, o anı unutamıyorum. Yani ne kadar söylesek de bir iki ay bize müsaade edin o çocuk gelişecek desek de o anne ve baba, ebeveyn o durumu yaşıyor.
Hı hı.
E, bu mesleği yapabileceklere de şunu seslenmek istiyorum. Yani vicdanlıysanız gerçekten e, evet ben de bu mesleği yapabilirim. Özel çocuklar için, öğretmenlik için mesleğini gerçekten hak edip yapabilecek gençler yapsın istiyorum ben. E, vicdanlı ve merhametli olduğumuz zaman gerçekten devamı geliyor zaten.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, peki bir kriz yaşadığınızdaki aştığınız bir durum oldu mu veya zor aştığınız? Hı hı.
Çocuklarla ilgili mi? Yani çocuklarla e, çok fazla oluyor. E, benim en son rehabilitasyonu bırakma sebebim şeydi zaten, artık dayanamadım ben. E, çünkü o çocukların bazen şey oluyor, öğretmenliğinizi sorguluyorsunuz. Acaba ben nerede eksik yapıyorum?
Hı.
Bu çocuk gelişmiyor. Acaba bende mi bir sorun var? Ben öğretmenliğimi e, böyle düşünürken e, çocuğun o gelişimini görmediğim zaman kendime öz eleştiri yapmaya başlıyorum.
Evet.
O beni çok yıpratıyor. E, yaptığım projelerle de alakalı olunca zaman kısıtlım, yani zaman kısıtlaması oluyor, yetişemiyorum.
Hı hı.
E, yani bu süre zarfında yorulduğum dönemler çok fazla oluyor benim de.
Aslında işini önemseyen herkeste bu var.
E,
Yani ben nerede yetersizimi aslında kişisel gelişimi belli bir noktaya gelmiş. Yani üstlere çıkmış ve işini gerçekten seven insanlarda ilk soru ben nerede yanlış yapıyorum?
evet. Evet.
Kendi etkeninizi bir köşeye bıraktıktan sonra veya sizde bir e, ortalamanın üzerinde bir problem yoksa mesela e, bu sefer siz dışarı etkenlere e, şey buluyorsunuz, çözüme gidiyorsunuz.
Evet. Evet.
E, ben sizi çok iyi anlıyorum. Ya bu her meslekte böyle, her uzmanlıkta aslında böyle.
Yani krizle baş etme sebebim sabırlı olabilmemiz, aileyi gözlemleyebilmemiz, çocukla neler yapabilirim, çözüm, yani çözüm bulmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ediyorum. Destekleme ve yardımlaşma organizasyonlarında olduğunuzu biliyorum ki Instagram'ınızı da zaten buraya yazacağız.
Hı hı.
Orada da takip etsinler istiyorum.
Evet. <laughs>
Ee, takip etsinler, edin istiyorum yani. Ee, naçizane bu duyguyu en yalın şekilde nasıl betimleyebilirsiniz? Yani bunun duyarlılığı ve e, mesela destek olmaya isteyen, sizle beraber hareket etmek isteyen insanlar neler yapmalı?
Ya şöyle, tamam ihtiyaç sahibi ailelere çok fazla tamam yardım ediyoruz, yapıyoruz ama benim buradaki tek amacım, bir, bir okula gidiyoruz, bir köy okuluna gidiyoruz.
Hı hı.
Öğretmen şey diyor bana, hocam diyor işte buradaki ihtiyaç sahibi çocuklara verelim. Ben diyorum ki hayır. Yani oradaki tüm çocuklara vermemiz gerekiyor.
Hı
Çocuk zaten oradaki o hediyenin içini bilmiyor yani. Paketin içinde ne olduğunu bilmiyor.
hı. Hı.
Benim amacım oradaki tebessümü hissedebilmek, onu yaşayabilmek.
Tabii.
Yani ben ihtiyaç sahibi aileye zaten dışarıda elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çevremle birlikte, bana destek olan kişilerle birlikte. Yani evet gerçekten çok teşekkür ederim hepsine.
Sağ olsunlar.
Bu yolda hiçbir zaman tek olmadım.
Hı hı.
Yüreği kocaman insanlar tanıdım.
Ee, sizin de duyarlılığınız için çok teşekkür ederim.
Evet, rica ederiz.
Şöyle, benimle iletişime geçildiği zaman zaten e, fikir fikir üretiyoruz.
Hı hı.
E, yüz çocuk diyoruz, beş yüz çocuğa ulaşıyoruz. Yani o anki ambiyansa bağlı. Sadece benimle iletişime geçsinler, gerisini bıraksınlar. <laughs>
Süper. Ee, burada zaten iletişim bilgilerinizi yazıyor olacağız.
Evet.
Ee, YouTube yorumlarında da altta açıklama kısmında da gerekli bilgileri bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, veya sevgili ebeveynlerim, sevgili iş insanları, e, hepinizi çok seviyoruz. Bu konuyla da alakalı olarak ayrıca seviyoruz. Ee, işinizi yaparken ebeveynlerin dikkat etmesi gereken veya özellikle önerdiğiniz konu konular var mıdır ee, diye yazdık. Aslında az önce biraz aydınlattınız.
Aile eğitimiyle, evet.
Ha, peki ekstra e, onların yapması gereken şeyler var. Mesela sizle danışmak yeterli geliyor mu yoksa bir e, daha farklı bir terapisi veya daha farklı bir psikoloğa gitmeleri gerekiyor mu? Danışmaları gerekiyor mu?
Tabii ki hani bir rehberlik öğretmeniyle çocuk okula gidiyorsa, rehberlik öğretmeniyle görüşüp bir çözüm bulunmadığı zaman bir çocuk psikiyatrisine gitmelerini öneriyorum.
Hı hı.
Bir destek alınmalı. Keşke şöyle bir imkanımız olsa tüm devlet okullarında, tüm rehabilitasyonlarda böyle ayda bir aile eğitimi olsa, keşke onlar katılım sağlansa.
Evet. Veli toplantısından veli toplantısına gidilmese atıyorum.
Yani veli toplantısının içine bir eğitim konulsa.
Evet.
Yani e, tamam veli bilgilendirilsin, son bir on on beş dakika çocuklarımızla ilgili neler yapabiliriz, ilgili bir eğitim kapsamı olsa keşke Türkiye'de de, o da biraz imkansız.
Hocam söylediğiniz binde bir belki ya.
<laughs> Evet.
Hani özellikle benim çocuğumun akıbeti nedir diye ebeveynlerin gittiği e, toplantılar veya rehberlikle görüşmeler çok az. Yani rehberlikçi uğraşmak, ulaşmak zorunda aileye, ebeveyne.
Evet.
İşte ya gelin sizle bir şey konuşacağım. Ya yine ne konuşacağız? Yani onda bile yine ne konuşacağız kısmı var.
Evet.
Bilmiyorum, bence biraz daha bilinçli olmak lazım. Haklısınız.
Yani biz bunu denedik aslında. Gönüllü olarak şey dedik, hani kırsal yerlere gidelim, köy okullarına gidelim, seminer verelim, aile eğitimi verelim. Katılım çok az olduğu için hani bizim de e, özverili geçmiyor.
Tabii, tabii. Ben varım. Bildiklerimi anlatırım. Ne bildiğim hakkında hiçbir fikrim yok ama mutlaka bir şeyler biliyorumdur diye. <laughs> Bu kadar yetmiş beş bölümde abim sağ olsun beni yaktı zaten yılbaşında. Ee, konuların içerisinden cımbızlayarak deneyimleri alıp e, burada bir yerde de var, izlersiniz arkadaşlar. Ee, hocam biz söylemesek de herkesin aklındaki soruyu sormak istiyoruz. Ee, diyorlar ki nereden kazan-, kazanırlar bu işi yapanlar ve hayatlarını geçindirebiliyorlar mı?
Hmm. Yani bu çok zor.
Şımarık bir soru.
Evet.
Ama e, insanlar hani evet ma
Yani nereden kazanıyorlar derken yani nasıl hayatımızı devam ettiriyoruz bunları yapıp?
ya şöyle mesela rab,
Soruyu anlayamadım tam.
Öyle değil, esnaf mı abi? <laughs> Ya şöyle e, mesela bir rehabilitasyon merkezinde bir kurumda çalışmak veya kendi özel işinizi yaparken, yani birisi sizin daha e, sonraki neslinizden, işte yirmili yaşlarda birisi, bu arada gençsiniz, yirmili yaşlarda birisi e, dedi ki ben bu işi yapmak istiyorum, maneviyatım var, tahammülüm var ve ben bu işi seviyorum ama hayatımı geçindirebilir miyim diye soruyor.
Ha. Anladım. Hı hı. Öğretmenlik için mi soruyorsunuz?
Aha, uzman, sizin uzman, sizin gibi olmak istiyor biri.
Ha. Ay ben bunu gerçek söylersem <laughs> yayınlayamazsınız.
Kaç milyon dolarla niye yayınlayamayalım?
<laughs> Ya, hayır, kimse öğretmen olmak istemez. Yani bu bir gerçek. Şimdi şöyle, e, geçen annem bir şey söyledi. Eskiden işte kız istemeye falan geldiklerinde işte esnaf veya sanayide çalışan kişilere vermezlermiş.
Evet.
İşte memur ve öğretmen olması gerekiyormuş.
Evet.
Şimdi tam tersi oldu olay.
Hiçbir şey olmasan da öğretmen ol.
Memurlara, <laughs> hayır öğretmene vermiyorlar.
<laughs> Evet.
Memurlara vermiyorlar. Çünkü e, çok komik rakamlara çalışıyoruz. Özellikle özel sektörde çalışan öğretmenler.
Hmm.
Yani bu yeterli olur diye düşünüyorum. Ama hiçbir zaman tabii bundan vazgeçmedik. Öğretmenlik e, yaptığınız zaman parayı düşünmüyorsunuz zaten ya. Yani evet, yani hiçbir zaman yüksek maaş alınmayacak Türkiye'de.
Kutsal bir meslek çünkü.
Gittikçe düşecek öğretmenlerin maaşı.
Hı hı.
Yani bu M E B'te olan da özelde olan da, şu an özelde olan hatta M E B'ten daha yüksek alıyor.
Evet.
Yani bu bir gerçeği var ama tabii özelde olan çok yıpranıyor.
Hı hı.
sekiz beş çalışıyor. Velilerle sürekli iletişim halinde, sürekli velilerin...
sekiz beşten daha fazla hocam. Yani hort, hortumla bahçeyi yıkayanları da e, gördüm çünkü özel okullarda.
Evet, yani kaba söylüyorum hemen. Evet. Ya benim şansım gerçekten sekiz yıl boyunca çok güzel e, özel sektörde çalışmama rağmen çok iyi e, idarecilerle çalıştım.
Hı hı.
Her zaman kendi kurumum gibiydi. Bana o imkanı hep verdiler.
Süper.
Özellikle en son çalıştığım anaokulum, e, o benim hayat döngüm. Çok muhteşem bir müdürüm vardı, Banu Hoca. Tüm imkanları verdi bana. Bu Kübra çocukları yapmamın vesile olan yeri de orası aslında.
Hı.
Yani e, güzel şeyler yaptığınız zaman hayat size e, önünüze güzel nasipler de çıkarıyor.
Kesinlikle hocam, çok çok güzel paylaştınız. Ee, teknolojinin gelişmesi sizin ve uzmanlığınızdaki meslektaşlarınızın işini doğrudan veya dolaylı olarak kolaylaştırıyor mu ee, veya zorlaştırıyor mu?
Bence çok güzel. E, Hatta ben ilk bu Kübra çocukları açtığımda çok büyük tepki aldım. İşte yardım yapıyorsun, neden paylaşıyorsun?
Hı hı.
İşte bir elin verdiğini aynen.
Bir elin vereni cebine.
Bu kadar çok mesaj aldım ki. E, hiçbirine zaten e, biliyorsunuz sosyal medya artık bizim hayatımızın bir parçası.
Evet.
E, çok güzel öğretmenler var. Ben takip ettiğim Hasan Hoca var, e, İhsan Hoca var şeyde Kars'ta köy öğretmenleri.
Hı hı. Hı hı.
Yani köy çocuklarını öyle güzel üretip bizlere yansıtıyorlar ki bunları gören diğer öğretmenler de teşvik oluyor. Ya bence sosyal medya hayatımızda sürekli olmalı.
Doğru. Ve bunun üzerine de e, size kolaylaştırdığı taraflar aslında insanlara daha hızlı ulaşabilmek.
Tabii ki teşvik. Yani görüp videoyu gören, fotoğrafı gören, hocam ben de yapmak istiyorum. O çocuğun gülüşünden etkilenen, yani o kadar çok sosyal medyadan fazla teşvik geldi ki.
Hı hı. Evet.
Yani iyi ki diyorum her zaman.
Hocam şey vardı hatırlarsınız. Ee, Tabii ki hatırlarsınız da yani şey olarak. Bu bir bu, bu, bu bir modera-, hayır o anlamda değil.
Bu kadar yaşlı değilim ben. <laughs>
Bu bir moderatör yaklaşımı yani hani hatırlarsınız şöyle bir şey olmuştu falan gibi. Beyaz Şov'a çıkarlardı. Yani mesela siz bir farkındalık yarattıysanız, köy okullarına gittiyseniz bir Beyaz Şov vardır.
Evet, evet, evet.
Ee, işte Beyazıt abi e, açar yayını ve onun onuncu dakikasında daha böyle üniversiteleri tanıtır.
Aynen. Evet,
Sonra farkındalık yaratanları konuk alırdı.
evet,
Yani e, bugün sosyal medyada herkes Beyazıt Öztürk'ün e, verdiği mesajı daha hızlı reelslerle vesairelerle verebiliyor.
evet. Aynen.
Hatta buraya kadar geldi. Yani hani Sectorpedia ekranında da biz bunu konuşuyor oluyoruz.
Evet.
Ve bu çok güzel. Bu benim çok hoşuma gidiyor mesela.
Yani, e, çok güzel şeylere ulaşabiliyoruz ve çok güzel de teşvik oluyor. Bence bunu doğru kullandıktan sonra hani muazzam bir şey ya. Hayatımızda sürekli olmalı.
Hocam teknolojisiz ve Instagram'sız kalmayın inşallah o zaman. YouTube, YouTube var mı?
İnşallah. <laughs> Yok.
Yazalım hepsini buraya.
O YouTube yok.
YouTube'a bulaştırıyoruz. Arkadaşlar bundan sonra e, Kübra Çocuklar YouTube'da falan.
Evet, başlayacağım. <laughs>
<clears throat> Hocam çevrenizde bu işi yapacağım dediğinizde yapamazsın. O iş öyle değil. Ya yapanlar var biz bir şey görmedik falan gibi bir tepki oldu mu?
Tabii ki yani bunu coğrafya kadardır. Antep'te daha çok fazla yaşıyoruz. Ee, <laughs> Kesinlikle.
Antep daha da kader.
Çok oldu ya. Ama hiçbirine ben e, kapadım. Çünkü benim en büyük destekçim ailemdi.
Hı.
Yani ben pandemi döneminde e, babama izin çıkarıp beraber kapı kapı dolaştığımız e, o süreç zarfında. E, aile destek olduğu zaman zaten bunlar hiçbirini duymuyorsunuz.
Aşıyorsun. Evet.
Evet.
Bugün bu işi yapmasaydınız, bu farkındalıkta olmasaydınız denmez aslında. Bu kişinin kendi öz niteliğiyle alakalı bir durum ama bugün bu hissiyatta veya bu sektörde olmasaydınız hangi sektörde ne iş yapardınız? Böyle bir kendime mutfak açayım, cheesecake yapayım gibi bir şey var mı?
Yok ya.
<laughs> Marangoz bana ait abi.
Yani <laughs> şey oluyor ya işte ben e, bir öğretmen hayali her şeyi mesleği bırakıp bir kafe açayım, butik bir kafem olsun, şu olsun, bu olsun.
Hı.
O bende hiç yok. Ben yine de olsam yine öğretmen olurum. Yine de olsam yine öğretmen olurum. Yani çocuksuz bir hayat benim için.
Ben öğretmen yaratılmışım diyor.
Evet yani yok, imkansız. Ben başka meslek yapamam.
Hocam yapardınız. Ne iş yapsanız güzel yapardınız da e, hayat size bu bu kadar alışmışsınız, bu kadar benimsemişsiniz ki düşünemiyorsunuz.
Evet. Düşünemiyorum herhalde. Bir de o var. Doğru.
Hocam e, gençlere öneri e, tarafımız var. Şimdi kamera sizin ve yeni nesle ne aktarmak istersiniz?
Hı hı.
Full eleştiri, hiçbir sınır yok, filtre yok hocam. Buyurun.
Şöyle e, şuradan başlayacağım. Dün yaşadım bu olayı. A V M'deyim. E, bir anne baba ve bir on, on üç on dört yaşında bir kız çocuğuyla birlikte alışverişten geliyorlar. E, kız istediği bir şeyi alamamış ve babaya sitem ediyor. Diyor işte anne ben bunu istiyorum, bunu neden almadınız? Ama çok yüksek sesli olduğu için benim dikkatimi çekti, izledim ben sadece. Babanın verdiği cevap şuydu. Neden bağırıyorsun dedi. E, cebinde dedi sınırsız kredi kartı var, istediğini alabilirsin. Ben aşağı iniyorum dedi.
Ya ben o kadar şaşırdım ki bir on üç on dört yaşında bir kız çocuğun cebinde neden sınırsız kredi kartı var? Neden biz çocuklarımıza bu kadar ulaşılması imkansız yaratmıyoruz? Neden her şeyi veriyoruz? Neden e, bir imkansız tarafı ve hayır denilen kısmı yaşatmıyoruz çocuklara? Ben çok üzüldüm bunu dün yaşadığım için. E, böyle bir beş on dakika baktım, izledim sadece. Yani anne ve babalara demek istediğim, ebeveynlere özellikle aile eğitiminde vurgularken söylüyorum. Çocuklarınız bir şeyleri keşfetsin. Bunu yaşamasına izin verin. Yokluğu görsün, hayrı görsün, batsın, çıksın. Yani sıfır altı yaştan başlayıp on sekiz yaşına kadar çocuklarımız keşfetsin her şeyi ya. Yanlışsa bile keşfetsin. Bırakın yanlış olsun. Doğruyu bulana kadar keşfettikten sonra gerçekten başarı her zaman keşfedilmiş ve yaşanmış olarak çıkılması bir güzel hayattır diye söylemek istiyorum. Yani oldu herhalde, bilmiyorum.
Hocam çok güzel, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bütün samimi fikriniz için, deneyimleriniz için, sohbetiniz için ki kahveyi benden az içtiniz ki ben kahveyi az içiyorum.
Ben sütlü içiyorum filtreyi, o yüzden.
Ay hemen burayı hemen yeniden başlıyoruz.
Hiç hayır, hayır, sıkıntı değil. <laughs>
Hocam hepsi aklınızda mı?
Hayır. <laughs> Vallahi bir daha olmaz, o anlık oldu. <laughs>
Hocam katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel konuları da aydınlatmış olduk. Özellikle e, bir bizim toplumda e, doğru bilinen yanlışlar gibi bir durum var.
Evet.
Yani herkes duyduğu kadar veya işte örften, adetten, anneannelerden gelen bir e, yapı var. İşte böyle yapılmaz.
Evet.
Yapılmazın altı aslında o kadar e, tanımsız ki.
Evet.
E, ha yapılmamalı. O zaman yapmamalıyım. E, yapmamalısın da o zaman deneyemiyorsun.
Evet.
Gelişemiyoruz.
Aynen.
Yani bizim toplum olarak da gelişemememizin sebebi aslında girişimcilik normal bir bireyde olması gereken bir şey.
Evet.
Ama girişimciler ve diğerleri diye toplum ikiye ayrılıyor. Girişimcilik bu kadar nadide olmasının veya e, seçilmiş gibi olmasının tek sebebi kimsenin bir şey denemiyor olması. Ama denememiz gerekiyor. Bütün bu söylediklerinizden ben şunu şöyle bir çıkarım yapıyorum. E, naçizane tabii müsaadenizle.
Hı hı. Estağfurullah.
E, kalbinizde eğer birine yardım etmek varsa, birine ulaşmak varsa, e, bir hayali gerçekleştirmek varsa, bir işi iyi yapmak varsa, ne yapmak istediğinizle alakalı değil bu durum. Ne yaparsanız bir, en iyisini yapın. İki, kalbinizden geçeni hepsini deneyin.
Evet.
Ee, size de sordum, yapamazsınız o iş öyle değil diyenler oldu mu? Evet oldu. Herkes olacak.
Evet.
Ama ne olur denesinler. Sizden de bunu duymak çok keyifliydi. Ee, ben çok keyif aldım. Bunları da düzelttiğimize e, çok mutluyum. Hocam katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Çok eğlenceli ve çok rahat bir e, sohbetti. Çok teşekkür ederim.
Hocam bizi övdünüz ama <laughs> hocam biraz daha övsenize bir şey demeyeceğim. <laughs> Hocam.
Çıkın çıkın gelin arkadaşlar kahve içmeye. <laughs>
<laughs> Kahve üstüne yayın yapıyorsunuz. Normalde yayın için gelip kahve içilir. Burada tam tersi falan. Ee, hocam gerçekten e, katıldığınız her şey için çok teşekkür ederim. Ee, bir başka etkinlikte ve e, daha farklı e, aktivitelerde, organizasyonlarda, projelerde sizle tekrar görmek isteriz.
Projelerde evet. İnşallah ben de çok mutlu olurum, çok memnun olurum. <laughs>
Teşekkürler. Arkadaşlar teleskop nokta com'un sunduğu ve birçok farkındalık yarattığımız yine bir bölümün daha sonuna geldik. Ne olur yorum yapın. Reels'teyiz, TikTok'tayız, Shorts'tayız, podcast'lerdeyiz. Her yerdeyiz. Kalbinizdeyiz arkadaşlar. Görüşürüz. Gün sayıyoruz, şafak sayıyoruz. Gitmesi için ayrı sayıyoruz, <laughs> gelmesi için ayrı sayacağız. Bildiklerimi anlatırım. Ne bildiğim hakkında hiçbir fikrim yok ama mutlaka bir şeyler biliyorumdur. <laughs> Ben bu işi yapmak istiyorum. Maneviyatım var, tahammülüm var ve ben bu işi seviyorum gibi.
Ben bunu gerçek söylersem <laughs> yayınlayamazsınız.
Benim boğazıma bir şey var mı ya? Biberiye çayı falan.
C vitamininiz var abi.
Greyfurt'u sokuyor. <laughs> Kekik çiğniyor böyle yayında. <laughs> Abi, ya düştüğüm duruma bakar mısın? <laughs> Tek toynaklı mıyım? Bak hele.
Gerçekten özel çünkü onlar.
Evet.
Yani onlar sevgi çocuğu, sevgiyle anlaşabiliyoruz.
Kalp olarak da öyleler ama hocam gerçekten.
Evet, hepsi öyle. Haftanın beş günü, yedi günü çocuk eğitime gelsin. Biz istediğimiz kadar bu eğitimi verelim. Aile eğitimi bize destek vermediği sürece o çocukta hiçbir gelişme olmuyor. Bir köy okuluna gidiyoruz.
Hı hı.
Öğretmen hocam diyor işte buradaki ihtiyaç sahibi çocuklara verelim. Ben diyorum ki hayır. Çocuklarınız bir şeyleri keşfetsin. Bunu yaşamasına izin verin. Yokluğu görsün, hayrı görsün. Doğruyu bulana kadar keşfettikten sonra güzel şeyler yaptığınız zaman hayat size önünüze güzel nasipler de çıkarıyor.